Yenişehir artık karanlık değil, aydınlık sokaklarıyla göz kamaştırıyor. Mahalle meydanlarını aydınlatma çalışmalarının yanı sıra, sokaklara da konulmuş olan aydınlatma direkleriyle Yenişehirler aydınlık sokaklara kavuşturuldu. Yenişehir Belediyesi, halkın yıllardır büyük sorun olarak gördüğü ana yolları asfaltlama çalışmalarına başladı ve Yenişehir'de birçok yolu asfaltlayarak kullanıma açtı. Aynı zamanda duble yolları da vatandaşın hizmetine sunan Yenişehir Belediye Yönetimi, hava şartları müsait olduğu zamanlarda asfaltlama çalışmalarına hızla devam ediyor. Havaalanı ile birlikte bambaşka bir çehreye bürünen Yenişehir, ümre ve hac görevlerini yapmak üzere kutsal topraklara giden vatandaşların uğrak yeri haline geldi. Aynı zamanda Yenişehir Belediyesi yönetimi, yurdun dört bir yanına seferler düzenlenen havaalanında çok yakında Balkan ülkelerine de seferler düzenlenmesi için çalışmalarına devam ediyor. Yenişehir ilçe mezarlığına çevre duvar yapımı, duvar üzerine çit yapımı, parke taş ve bordür çalışmaları yapılarak mezarlık daha kullanışlı hale getirildi. Fidanlık su deposunu belediye başkanlarının özel mülkü gibi kullanmasından kurtaran Yenişehir Belediyesi yönetimi, burada yenilikler yaptı ve ilçe sakinlerinin daha güzel alanlarda dinlenmesi için mesire alanlarını güzelleştirerek halkın hizmetine sundu. Gelecek nesillerin sağlıklı ve mutlu bir şekilde yetişmesi için eğitime öncelik veren Yenişehir Belediye Başkanı Bülent Hamdi Cingil, çocukların ve gençlerin daha rahat ortamlarda eğitim ve öğretimi için çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda yapımı bitirilip dördüncü eğitim dönemi faaliyetlerine devam eden anaokulunun yanı sıra, ilçe bünyesindeki ilköğretim okulları ve yüksekokula ek binalar yapıldı. Yenişehir'in mahallelerinde çocuk oyun grupları yenilenerek daha modern hale getirildi. Aynı zamanda belediye tarafından yeni oyun alanları ve çocuk parkları oluşturuldu. Ve her geçen gün Yenişehir'e yeni çocuk parkları projeleri devam ediyor.
iki bin üç yılından iki bin dokuz yılına kadar Yenişehirlilerin daha sağlıklı koşullarda yaşaması için girilmedik mahalle, cadde ve sokak bırakmayan Yenişehir Belediyesi, bu kapsamda kanalizasyon hatlarından yol yapımına, asfaltlama çalışmalarından çevre düzenlemelerine kadar her konuda çalışmalarına devam ederek Yenişehir'in çehresini değiştirdi. Yaya kaldırımları, bordür, parke, tretuar ve yol yapım çalışmalarına devam eden belediye, önümüzdeki dönemde de bu çalışmalarını tam gaz sürdürmeyi planlıyor. Yenişehir'de bulunan trafo binaları doğaya daha uygun hale getirildi. Böylece ilçedeki trafolar aynı zamanda göz zevkine de hitap eder oldu. Yenişehir Belediyesi hem Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yükünü hafifletmek hem de hizmeti vatandaşın ayağına götürmek için Sosyal Güvenlik Kurumu ile yaptığı görüşmeler sonucu Yenişehir Merkez Müdürlüğü'nü ilçeye kazandırdı. Yenişehir'in kuzey bölgesi olan Konutlar Bölgesi'nde vatandaşların ihtiyaçlarını daha iyi karşılamak için yeni işyerleri açılarak çevre düzenlemeleri yapıldı. Mülk satan değil, mülk alan bir belediyecilik anlayışıyla tekel tütün depoları uzun uğraşlar sonucu altı yüz elli üç bin Türk Lirası karşılığında Yenişehir Belediyesi bünyesine kazandırıldı. Yine bu kapsamda ilçe halkına daha iyi hizmet sunulması amacıyla Emlak Bank binası satın alındı ve belediye ek hizmet binası olarak faaliyete geçirildi. Bu binada belediye görevlileri Yenişehir halkına daha iyi hizmet vermek için çalışmalarına devam ediyor. Meydan güzelleştirme çalışmalarında Yenişehir Saatkule Meydanı'na yeni bir havuz ve belediye meydanı ile birlikte ağaç görünümlü bank ve masaların montajı yapıldı. Böylece ilçe meydanları Yenişehir halkının daha rahat vakit geçirebileceği güzel alanlar haline getirildi. Hali hazırda kanalizasyon hattı bulunmayan Yenişehir'de kullanımı devam eden yağmur suyu hattından sorunu olan bölgelere yeni borular döşenerek kanalizasyon sorunu ortadan kaldırıldı. Belediye yönetimi Yenişehir'e sağlıklı içme suyu kazandırmak için tüm şartları seferber ederek şebekenin yenilenmesini sağlamış, aynı zamanda P V C boru döşeme işlemleri neredeyse bitmiştir. Yenişehir çok yakında temiz ve sağlıklı içme suyuna kavuşuyor.
Kimsenin hayal edemeyeceği kadar doğalgaz projesine imza atan Başkan Bülent Hamdi Çingil, Yenişehirlileri doğalgazla buluşturarak toplamda iki bin altı yüz aboneye doğalgaz ulaştırılmasını sağladı. Böylelikle ilçenin doğalgaz konusundaki sıkıntısı giderilmiş oldu. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başkenti olan Yenişehir'de belediye tarafından yürütülen çalışmalarda tarihi varlıklar ve yapılar ön plana çıkartılarak Yenişehir'e tarihi ve turistik bir ilçe statüsü kazandırıldı. Bu bağlamda bölgeye yeni bir kültür sitesi yapımı çalışmalarına da başlandı.